Kalp ile akıl arasında herdem. Soru işaretleriyle dolu bir oda. İçine her şeyi atıyorsun ama dolmuyor. Dizdiğin her şey seni senden alıyor. Yeri geldiğinde yüreğini içine atıyorsun. Yeri geldiğinde de gençliğini. Maşuk olmuş bedenini. Hep bu soru içinden geçiyor. Mantığımın vermiş olduğu emirleri yerine getirmeyen ben, duygularımla nasıl hareket edebilirim ki? Mantık yok bu odada. Akıl devre dışı. İçi girye dem dolu. Öyle bir oda ki bazen çok sesli, bazen de ne ses var ne seda. Çok garip değil mi Neva? Seni senden alıyor mu? Alıyor. Seni eze eze bitiriyor mu? Bitiriyor. Dedim ya, bu oda başka hiçbir odaya benzemiyor. Hatıralar dolu raflar. Ne çok sır var. Odanın bir de baş köşesi var. Üstü zambak çiçekleriyle dolu. Yine o zambak çiçeklerinin altında gizemli, pürüzan bir kutu. O kutuyu bırak açmaya, cesaret edemiyorum bakmaya. Karşıma kim çıkarsa çıksın korkmayan ben. Ama bu kutuyu açıp bakamayan yine ben. Hüzün etrafı sarmış. Pat diye bir ses. Kapı kapanmış. Dem bu dem. Nihan olan o kutu ne zaman açılır bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Üftada bekleyen bir vüslattır yolum.